Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Gençler nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Biz de çok iyiyiz. Hadi bakayım hemen oyuna geçelim. <laughs> Öncelikle arkadaşlar bu ee... <sighs> buraya bir bip koyalım. <laughs> Şey. Lan konuşamıyorum ama.
Yeni bir seriye başladık.
Bullet Echo arkadaşlar oyunun adı. Oyun mükemmel derecede sarıyor abi. Böyle karanlık bir yerdesiniz, tamam mı? Fenerle geziyorsunuz falan. Önünüze yaratıklar falan çıkıyor diyeceğimi sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Savaşıyorsunuz falan işte böyle. Aşırı güzel yani.
Battle Royale modu var.
Aynen Battle Royale gibi böyle çok tatlış mı tatlış böyle bir oyun. Böyle mermileri falan alıyorsunuz.
Kuş bakışı açısından zaten görüyorsunuz karakterleri.
Aynen, o yüzden şimdi yargı dağıtacağız gençler. Burada skilllerimiz falan var.
Tabii biz bayağı bir önceden oynadığımız için karakterlerimiz şu anda ilk başlayanlara göre bayağı gelişmiş olabilir.
Olabilir değil, bayağı gelişmiştir zaten.
Olabilir. Evet. Nezaket açısından ben olabilir dedim bir kere. Niye bozuyorsun?
Benim bu karakterim biraz ezik. Çünkü daha yeni aldım vatandaşı.
Ha.
Bir kale bulasaydık.
Kale bul. Kale bul dediği de kale burcu arkadaşlar. Bilen biliyordur gerçi de.
Bak orada bir şerefsiz var, görüyor musun?
Belki takipçilerimiz arasında oynayanlar vardır. Hı hı.
Tabii ki vardır.
Bak kafama bomba atıyorlar ha. Kim attı onu?
Orada şey var. Ee, adını unuttuğum karakter.
Dur dur ben şunu bir öldüreyim de geleyim.
Ben de arkadan gideyim dur.
Dur dur ben şunu bir öldüreyim de geleyim.
İyi. Yığdım bunu.
Ay oy.
Bunu da yığdım.
<laughs> Ee bitti. Ne anladım yani şimdi ben?
Galibiyet. Evet. Mükemmel bir oyundu. Yine yok ediyoruz her oyunda olduğu gibi. Lanet olsun.
Oyunun e, belli başlı modları da var arkadaşlar. Mesela tek başınıza da oynayabiliyorsunuz.
Ben gösteremiyorum ama şu an.
Sabotaj e, diyorsunuz falan filan. Tabii şimdi anlatmakla oynamak aynı şey olmaz. İnşallah sabotaj açıldığı gün yeni bir video çekeriz onunla alakalı, isterseniz tabii ki.
Böyle işte arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir sürü karakter vesaire cart curt. Tabii biz eğitim tarzını, eğitim videoları çekmediğimiz için biraz hızlı geçeceğiz buraları. İşte şöyle teçhizat setleri falan filan var. Bunları tamamlıyorsunuz bilmem vesaire vesaire.
Tamamladığınızda size ekstra ekstra güçler veriyor.
Aynen öyle. İşte sniper'cı, tank, işte ne bileyim suikastçı.
Özellikler veriyor.
Ondan sonra işte dövüşçü falan, az önceki oynadığım şuydu mesela.
Her karakterin kendine has özellikleri var. Mesela bazıları bomba atıyor, bazıları duvar arkası görüyor, bazıları kalkan açıyor gibi gibi.
Aynen öyle. Oyun böyle, hadi şimdi eğlenelim.
Böyle. <laughs> Bir de ligler var arkadaşlar. Mesela bazı liglere çıktığınızda size karakter veriyor oyun.
Ha?
Ha, evet, lig ödülü olarak karakter veriyor. İşte sandıklardan daha çok içerik çıkıyor vesaire vesaire.
En son Satoshi'yi veriyor zaten. Satoshi da manyak bir karakter.
Aynen. Yani nakit oyunu değil arkadaşlar. Pay to win değil. Yani para atan kazanmıyor. Biraz bileğinize bağlı.
Aynen öyle.
Ya LOL kafası diyebilirim yani.
Kim hangi karakteri güzel oynuyorsa.
Aynen. Bak mesela bizim ikisi de yığıldı.
Ay yamuldum. Ben o ateş böceğini görmedim ki. O Levi'yi gebertirdim ben yoksa. Ana yandan vuruyor. Hı, nasıl kaçıyor? Aşkım ateş böceği var arkamda.
Evet, ikisini de kurtaramayacağım.
Yapacak bir şey yok.
Yapacak hiçbir şey yok.
Bokumuz çıktı.
Orada haşat oldular. Pekmezleri aktı.
<laughs> bin dört yüz altmış altı gücü varmış beni öldürenin. Huu.
Ya işte bunun da menzil sıkıntısı var biraz.
Sen kale bulsun aşkım kendine gel. Sen Bihter Ziya gidersin. <laughs>
Burada hemen bir kit basalım şöyle.
Koş koş koş.
Burada da safe var arkadaşlar. Böyle safe zone falan filan işte. Ya görüyorsunuz zaten, anlatmaya gerek yok.
Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz.
Aynen. dört kişi kaldı.
Aha Berta.
Bunu da yığdık. Ananı avradını satayım.
<gasps> O da seni yığdı.
Evet arkadaşlar, bu da avcı kardeşimiz.
Yalnız botmuş seni öldüren.
Zaten botlar daha iyi oynuyor zaten.
<laughs> Harbiden öyle bir sıkıntı var. Botlar vurdu mu yapıştırıyorlar vallahi.
Gördüğünüz üzere vurdu mu zıngalattı beni. O avcı çok saçma sapan bir karakter ya. Vurduğu zaman yamultuyor.
Avcı bir de duvar arkası görüyor. Uzun menzili de var. Yani yakından pek iş görmüyor da uzaktan güzel iş.
Şu zıkkım. O işte. Bende olmayan vatandaş.
Ama bende olan.
Bende de bu var. Evet.
Bende de illüzyonist yok. İllüzyonist de çok güzel.
Şu arkadaş. Bu da sniper da ben pek sevmiyorum bunu, yükseltmedim hiç. Onun için şimdi neyi gösteririm? Neyi göstereyim?
Neyi gösterebilirsin?
Lekeyi göstereyim.
Ha, lekeyi göster.
Bu da arkadaşlar sniper manyak bir tane. Böyle adam buna vurduğu zaman, ha robot asker gibi bir şey.
Robot asker.
Böyle vurduğu zaman evet, garip garip sesler çıkarıyor.
<laughs>
<laughs>
Allah belanı vermesin aşkım.
O video çok iyiydi. Böyle arkadaşlar burada ipucu var zaten bir sürü. İşte silahlarınıza eklenti falan ekleyebiliyorsunuz. Oyun içinde topladığınız P U B G kafası loot yapıyorsunuz yani.
Ha, aynen, bir de yeni özellik geldi mesela. O eskiden yoktu. Ee, birisi öldüğü zaman onun topladığı özellikler falan vesaire.
Bizim ilk oynadığımız zamanlar o yoktu. Doğru diyor.
Ee, başka bir şey yok işte anlattığımız gibi bu kadar.
Yani gelişi güzel oynuyorsunuz işte şöyle.
Evet, zaman geçirmelik mükemmel. Böyle tatlı mı tatlı, turtle mı turtle bir oyun.
Yalnız bayağı bağımlı yapıyor yani, onu da söyleyeyim.
Ha evet. <laughs> Lig sıralamasına falan girmeye çalışıyorsunuz falan. Mesela şöyle bir adam geçiyor şuradan. Ben buna tek yemezsem.
Biliyorum.
İşte bunu da böyle menzil... Bak gördünüz mü?
Bir de şöyle bir şey de var arkadaşlar.
Aradan nasıl çaktım adamı.
Şimdi siz çok hızlı yürüdüğünüz zaman ayak sesi oluyor.
Burada da çaktım.
Etrafınızdaki insanlar.
Gördünüz mü? İşte böyle mokoko olabiliyorsunuz.
Evet, hızlı yürüdüğünüzde böyle gelebilir. Bir de şey, e, arkadaşını öldürdüğünüz zaman,
Ceza alabiliyorsunuz.
evet. O da eskiden yoktu bak mesela.
Aynen. Şu adamı bir tane daha vursam içimde kalmayacak.
Artık öldürün.
Koş kurtar bizimkini.
Ha, kurtardım sana.
Aa, pokum çıktı. Gördünüz mü arkadaşlar? Sıçacınk gibi yere yapıştım.
Neycink?
Sıçacınk gibi.
<laughs> Avcı var ha.
Şu avcı işte. Ya biraz takım oyunu oynamak lazım aslında Battle Royale'de, böyle yalnız takılmamak lazım. Yalnız takıldığı zaman böyle.
Aslında üç kişi olacaksın arkadaş grubu.
Aynen öyle. Bizim adam yargı dağıtıyor ama ben öldüm. Yapacak bir şey yok. Kurtaramadım. Bomba atmak yerine kaldırsa belki. İşte şu da Levi. Şu vatandaş.
Levi de duvar arkası gören
İkisi de Levi. Biri skinli, biri normal.
arkadaşımız. Levi de çok iyi ya.
Levi mükemmel bir varlık. Varlık diyorum çünkü harbiden varlık yani. İnsan demeye şahit lazım.
Avcıya da son zamanlarda ben sardım. İşte şeyden dolayı duvar arkası görüyor, bir de sniper çok iş görüyor.
Evet arkadaşlar, şimdi size sıçancıyı göstereceğim.
<laughs>
Bizim sıçancığımız bu. Ben bunu ilk oyuna bu karakterle başladım.
Evet, main'in.
Main'im, asıl main'im buydu. Sonradan sonradan değiştirdim. Satoshi'yi kasmaya çalışıyorum. Satoshi'yi bir yükseltsem öf.
Satoshi çok güçlü ya.
Satoshi hiç zırha bile vurmuyor arkadaşlar. Direkt cana oranlı. İki mermide bayıyor yani.
Şu işte nerede? Ha bu.
Aha bu karakter. Bunu da yeni aldım işte az önceki oynadığım.
Yani karakterin beş yüz altı yüz gücü oluyor. Diğerleri mesela bin dört yüz bin beş yüz güçte oluyor. Satoshi beş yüz altı yüz güçle çok güzel bir şekilde hallediyor yani ortalığı.
Aynen. Kafa tutuyor milleti beş yüz güçlü.
üç dört mermiyle öldürüyor ya koskocaman şeyi.
Değil mi orada kale burcunu ne yaptıydım?
Ha, evet.
Patates oldu adam. Küfür etmiştir demiştir bu beş yüz güçle beni nasıl öldürüyor.
Hele ki zaten o bin üç yüz bin dört yüz güçlü olan Satoshi'lerden bahsetmiyorum bile, tek mermiyle. Adam bakışıyla öldürüyor ya.
Sorma, bakıyor adam böyle şey gibi. Cüneyt Arkın gibi bir bakış atıyor. Tamam, ondan sonra hemen diyorsun ki ah vereyim hemen.
<laughs>
Bunda da tarama özelliği var arkadaşlar. Gördünüz mü? İşte bu sıçancık böyle. Kale burcunu yığdım yere.
He, o da mesela ay, düşmanları tespit ediyor yakındaki.
Bunu da yığdım. Gördüğünüz üzere. Mesela şu an yakında düşman yok.
Bunun kankileri gelir ama. Ay.
İşte burada bunu kullandığı karakter de bir manyak bir şey. Çuf çuf yapıyor, bitti.
Bu benim en başından beri kullandığım bir karakter ya. Çok seviyorum bunu. Bunsuz oynayamıyorum.
Bakıyorum kimse yok. Hatun.
Hı. Bizim adam nerede? Ha, arkamızda arkamızda. Aa, o da mı kıvılcımmış?
Buralar temiz şu an.
Hiç fark etmedi. Onu ben alayım. Ne oğlum bütün aşkım yüreğimde.
Kimsecikler yok. Sıçan gibi.
Aha aha adam.
Bak işte Satoshi tek attı bizim hatunumuza. Ben de ona tek attım.
Hmm. Aa, ateş böceği var, ateş böceği var. Burada.
Peki.
Arkasından. Çok güzeldi.
İkisini de yani.
Yakalarsam.
Çok şık. Arkadaşlar işte bu adam öldürdükçe dolan bir sandık sağdaki. Soldaki de kazandıkça dolan bir sandık.
Dur, sandık açıyorum.
Yani
Bazen sandıklardan karakter çıkabiliyor.
evet, sandıklardan karakter çıkıyor da Brawl Stars kafası biraz. Ee, yani nakitle kendinizi güçlendirebileceğiniz bir şey yok.
Kostüm falan da alabiliyorsunuz. Bak oradan.
Ha, kostümleri de var. Ama nakit atarak güçlenebileceğiniz bir şey değil. Ha, güçlenirseniz sadece olarak oynayan, düzenli oynayan bir insan yine size yetişebilir rahat rahat.
Yani aynen öyle.
Mesela benim şu kale burcuna ben hiç en ufak bir nakit atmadım. bin dört yüz otuz gücü var. Leke'nin öyle. bin iki yüz elli dört.
Ya tamamen bilek gücü aslında.
Aynen. Yani karakterin gücü tamam önemli de o kadarı da önemli değil. Yani skill'lerini he, skill'lerini düzgün bir yerde kullandığın zaman bin dört yüz bir güçlü insanı beş yüz altı yüz güçlü öldürebiliyorsunuz.
Oynayışınıza bağlı.
Ki az önce gördüğünüz üzere benim bu oynadığım karakterin dokuz yüz gücü vardı. Yani karşımızdaki şu an.
Bir de biraz saçma bir algoritması var. Yani siz mesela atıyorum işte dokuz yüz bin güçlüyseniz atıyorum işte karşınıza bin dört yüz bin beş yüz güçlü olan birileri gelebiliyor yani.
Evet, öyle bir küçük ufak bir sıkıntımız var öyle.
Evet maalesef ki.
Olsun, sağlık olsun, oynamaya devam.
<laughs> Ama oyun eğlenceli mi?
<laughs>
Evet eğlenceli.
Oyun bayağı bir eğlenceli.
Tavsiye ederim yani.
<clears throat> Oynamamızı istediğiniz oyunlar varsa arkadaşlar yorumlarda belirtin. Kimse ne yorum atıyor ne bir şey var. Olmuyor böyle iş.
<laughs>
İki yorum atın lan. Yorum atınca eliniz yapışmaz ya.
İleride buralar değerlenecek bak.
İleride değerlenir bak buralar ha.
<laughs>
Bağırma lan milletin içinde.
Kim?
Kim bağırıyorsa artık. Kim geliyor? Kimden geliyor ses?
Bizim ner bizimki nerede?
Bizim kuşumuz şu an kafesinin altında bir şeyler yapıyor.
<laughs> Ne demek?
Hayır, bir şeyler yapıyor derken.
<laughs> Tamam tamam anladık biz.
Sağda adam gördüm. Yardırıyorum hemen üstüne üstüne. İşte kale burcu. Sıkıntı bir karakter. Beni gördü.
Ay yamuldum ya.
Kaçıyorum.
Allah'ını seven gelsin. Kara sis var.
Karasis marasis sökmez bize. Karasis marasis karalı maralı hayırdır yani. İyi. Biri söktürüyor.
Avcı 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 avcı.
Ananın
Tek attı ya.
iyi tutturdu vallahi helal olsun.
Bok yoluna gitti Niyazi olacağım değil mi?
Leviathan kardeşim. Bir şeyler yapar mısın artık?
Ya oraya mı koyulur o taret? Allah aşkına.
Geliyor bak, ayak izini gördün mü? Ben hemen sıçan gibi basıyorum, canı kaçıyorum arkadaşlar. Bizim Leviathan'ı yamultsunlar, hiç umurumda bile değil şu an ya, onunla uğraşamam.
O kadar saçma bir yere koydu ki biraz önce.
Vur lan vur lan.
Hadi be.
Helal olsun be. Hiçbir şey yapmadım ha.
Ay.
İzledim öyle öldürsünler diye de öldüremediler. <laughs> Evet arkadaşlar, kutu açıyoruz.
<laughs> Bedavacı.
Şimdi bir karakter çıkmadı mı? Video bomba oldu. Hadi bakayım. Hop. Bismillahirrahmanirrahim. Puh.
Çıkabilir ha.
Ha çıktı. O başı.
<laughs>
Evet arkadaşlar.
Kimle oynasam?
Bir oyun daha mı atalım?
Evet, bir oyun daha atalım. Bu sefer ben avcıyla oynayayım. Hadi bakalım.
Evet, avcıyı aldı. Bizimki. Ben ne alam?
Benim kaç gücüm var avcıda? bin yüz yedi iyi.
Ben ne alam?
Sen de.
O pompalı manyağı bir de ben oynayayım.
Hadi bir de sen oyna.
Hem oynadığı karakteri görmüş olun.
Çok mükemmel bir karakter ya. Hiçbir karaktere değişmem.
Hiçbir karakteri değişmez.
Satoshi belki yani.
Satoshi onu yok eder. Yok yok. Bir bomba.
Satoshi onu yok eder ama ben Kıvılcım'ı seviyorum ya. Bu sempati meselesi.
Gerçi bombayı düzgün kullanırsan kıvılcım da yok. Ya çok taktiksel bir oyun, hoşuma gidiyor ya, lanet olsun.
Evet.
<clears throat>
Ay ilk başladığımız zamanları hatırlıyor musun aşkım? Bu ne? Millet nasıl gelişiyor? Nasıl oynuyorlar?
Sorma lan, ilk oyuna bir başladık.
Çıldırıyorduk.
Bir kişi bile öldüremiyoruz. kırk oyuna girdik. Bir tane belki öldürmüş. Onun da üç kişi saldırdık anasını satayım.
Ay o neydi harbi ilk başladığımız zamanlar? Rezillikti ya.
Taktik oyunuymuş meğer, birazcık taktik.
O zamanlar izleseydiniz var ya kesinlikle rezil olmuştuk ya öyle.
Ben izlemezdim ki bunu lan derdim.
<laughs>
Bu nasıl bir malca bir oynayış döndü.
<laughs> Ne kadar ayıp.
Niga. Gene size zırh basayım.
Biz kötü oynasak da bizi izlerler onlar, değil mi? Değil mi?
Bu arada arkadaşlar fenerle gidiyorsunuz zaten görmüşsünüzdür az çok. Ya oyunu bilmeyeniniz yoktur diye düşünüyorum.
Yani. Her yer karanlık ama korkma sırtımda.
Ama hani varsa <clears throat> her yer karanlık ama korkma sarıl bana diyor.
İyi. Şurada olay dönüyor. Dur hele dur.
Yardır yardır yardır.
Öleceğim, hala nişan almıyor ya.
Uf, ikisini birden yamulttum.
Öldüm. Öldüreceğim deyip öldüm.
Ee, sanırım bir adam kaldı ya da iki adam.
İki.
Kankasını kaldırıyor olabilir.
Bir, bir, bir. Kara sis var sadece.
Bir mi şu an?
Bir, bir.
Bakın arkadaşlar şimdi bomba atışa bakın. Anladın.
Baktık. Böyle bomba atmayın arkadaşlar.
Neyse ben yardırıyorum adamın üstüne.
Bu yanlış bir.
Yamuk.
<laughs> Yanlış bir bomba atışı. Sakın böyle bomba atmayın. <laughs>
Yani bombayla kendimi çok öldürmüşlüğüm vardır.
Ay ben de aynı şekilde ya.
İşte oyun böyle arkadaşlar. Veya çekmemizi istediğiniz videoları yorum olarak yorumda sadece deyin ki hani şunu çek. Bok gibi bir olsa çekeriz yani, hiç acımayız.
Evet. Yani kanalın devamlılığını istiyorsanız, yeni videolar gelsin istiyorsanız sizin yorumlarınız, sizin görüşleriniz, fikirleriniz çok önemli.
Aynen. Bu kadar. <laughs>
<laughs> Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Dediğim gibi videoların devamını gelmesini istiyorsanız bol bol yorum atmayı ve beğeniyi, abanmayı unutmayın. Kanalımıza da hala abone olmadıysanız ayıp edersiniz artık.
Yani bir abone olun, bir yorum atın. Hani eliniz kopmaz, ne bileyim. Bu kadar. <laughs> Bir şey bulamadım.
<laughs> Hepinize hepinize videoyu kapatmayı unutmuşum lan.
Hepinize e videoyu kapatmayı unutmuşuz lan. altı aydır internetimiz yoktu.
Ay.
Daha yeni bağlandı onun için.
<laughs> Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.